Ondan sonra Sidretül Müntaha'ya geliyor. Orası sınırdır. Cebrail Aleyhisselam'ın son makamıdır, son yeridir. Oradan öteye geçemez. Orada Allah'ımızla görüşüyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Allah'ımızla görüşüyor ve Allah'ımızdan 3 tane hediye alıyor. 3 hediye. Ama bu hediyeleri almadan önce aralarında bir olay geçiyor. Peygamberimizle Rabbimiz arasında. Efendimiz Aleyhisselam Rabbimizi ziyaret ettiği anda Mevlamız şöyle diyor. Esselamu Aleyküm. İlk selamı kim veriyor? Rütbesi en üstün olan, makamı en üstün olan. Fıkıhta edep budur. Makamı en üstün olan ilk selam verir. Peygamberimize Rabbimiz selam veriyor. Efendimiz Aleyhisselam nasıl cevap veriyor? Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bütün selamlar, bütün güzellikler, bütün övgüler Allah'a aittir. Allah'ımız cevap veriyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam senin üzerine olsun ey Nebiyim. Allah'ın rahmeti ve bereketi de senin üzerine olsun. Peygamberimiz şöyle diyor. Hemen bizi araya koyuyor. Hemen. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bizim ve bütün salih ibadet ehillerinin üstüne olsun ey Rabbim diyor. Bunları işiten Cebrail şöyle diyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. 3 hediye var. Bu tahiyyat 3 hediyenin dışındadır. Bu özeldir. Rabbimizle Efendimiz Aleyhisselam'ın arasında geçen bir diyalogtur. Bu sebeple her namazımızda, oturuşumuzda biz bu selamlaşmayı okuruz.